Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere S4 Max sunucusunda nasıl hile yapılır onu göstereceğim kısaca. Zaten pek bir olayı yok. Şimdi ilk önce size verdiğim, aşağıda Google Drive'a koyacağım. Ben de bu konumda şu Cheat Engine dosyasını, ki çalıştırmak için Cheat Engine programını kurmanız lazım. Onu gidip internetten kurabilirsiniz. Bunun üstüne çift tıklıyoruz. Programı açıyoruz. Heh, açıldı. Şimdi buradan bu S4 Max'ı buluyoruz. S4 alt client yazıyor. Open diyoruz. Ve bize diyor ki işte bu alttaki kodları da aktaralım mı diyor. Bunlar zaten hileler. Buna yes diyoruz. No derseniz hileler gelmiyor. Şu an hile oldu. Ben de böyle bir tek başıma bir oda kurmuştum. Hemen başlatalım. FM mod yapmamışım. Böyle yapsam. Ben hemen odayı bir daha kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, odayı kurdum. Şimdi girip size hilelerin nasıl çalıştığını veya hangi hileleri açıp açamayacağınızı göstereceğim. İlk önce oyunumuzun başlaması lazım. Evet, şimdi oyunun içindeyken açıyoruz burayı. Ekranda gördüğünüz gibi mesela player hack'e geliyoruz. Aşağı doğru burada bayağı bir hack var. Mesela freeze HP, freeze SP. Bakın SP bitmiyor. En basit iki hile. Düşman telinden de geçebiliyorsunuz. Çünkü ölmüyoruz. Ondan sonra burada Ghost Mode, No Laser, lazerlerden etkilenmeme gibi. Bu şey, ben genelde bu üçünü açıyorum. İlla hile kullanacaksam. Show Enemy Name, Show Team HP ve Show Enemy HP. Bunu da not deactivable yapın. Zaten kimse anlamıyor. Şey, karşı düşmanın HP'sini ve sizin adamlarınızın can barıyla ismini, HP'sini falan her şeyini gösteriyor. Ondan sonra burada şey, Player Freeze var. Bu tüm oyuncuları dolduruyor. Diğerleri bazıları normal S4 içinde yapılmış da o yüzden kullanılmıyor. Mesela bu Join All Channel o normal S4 League'de var. Sonra Weapon Hack var. Fast Fire var mesela. Böyle vurduğunuzda aynı yere zibilyon tane vurmanızı sağlıyor. Sonra Hit Range var. Bunu eğer şu alttaki seçeneği işaretlemezseniz odadan çıkıp girdiğinizde bile şey olmuyor. Ne denir o? Bakın trenin camları falan kırıldı. Şimdi burası kırıldı.
Damage Changer var, Friendly Fire var, Wall Shoot var. Bir de skill hackleri var bunu guncılar için. Mesela No Delay Wall var, asla yıkılmayan duvar var. Bu her türlü oluyor. Invisible kullanmanıza da gerek yok. Hani istediğiniz odada açabiliyorsunuz. Arkadaşlar, hile bu kadar. Kullanımı zor değil. Şu anlık banlanmadı ve banlanmıyor da nedendir bilmiyorum. Sadece GM'lerin önünde açmayın da ben ana hesabımla açtığım için ban yedim. Hesabım pek umurumda değil ama sizin umurunuzdaysa açmamanızı tavsiye ediyorum. Valla eğer hileyi beğendiyseniz ve kullanmayı da düşünüyorsanız bir like bırakabilirsiniz. Kanala abone olup destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.